Bir dur.
Aha. Allah Celle Celaluhu Hazretleri.
Ha bak.
Ay.
Gidiyor. O dönüyor siz tabi o tarafa doğru gidiyor böyle geliyor.
Yuvarlak bir şekilde döngü yapıyor.
Bak.
Allah'ım bunlar ne ya Rabbim.
Bak.
İyice hızlanmaya başladılar.
Ay yukarı doğru çıktı kurt.
Bak dağılıyorlar bak.
Anne bunlar koşuyor. Yemin ederim.
Evet bunlar koşuyor. Aynı döngüde koşuyorlar.
Allah çarpsın ben korkmaya başladım.
Alt gibi bir şey bunlar.
Durun kız ne yaptı kız? Du, dua edin dua.
Anne bak bak. Anne bak hadi bir, bir bana bak bir bana bak.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Anne. Bak hani şu uçak geçiyor ileride ışık var.
Hı.
Onun biraz yukarısına bak koşuyor gibiler bak. Koşuyorlar işte.
Tamam ben de diyorum işte zikreder mi artık ne nesi.
Bir şey koşuyor gibi değil mi?
Bak arada bir de böyle geliyor.
Evet bir görüyorum arada bir tane böyle kayıyor.
Bak önceden ufaktı ufaktı şimdi çoğalıyor.
Evet.
Hayır şeydir e, ba- dağılır gibi koşu yapıyorlar. Bak aha aha aha.
Dua etsene çocuğum.
Aha ben de gördüm vallahi gitti.
Aha böyle geliyor bak böyle geliyor.
Korkuyorum.
Bak bu tarafa doğru geliyor. Subhanallah. Allahu Ekber.
Bu ne ya acaba öyle?
Oğlum bir şey
Ay bak.